Meydancık kokliyet Yaylası'na gidiyoruz. Çokhoba yapacağız. İneklerle birlikte öyle gideceğiz. Çokhovamızı yapıyoruz. Öyle gidiyoruz. Öyle giderken nelerle karşılaştığımızı, ne yaptığımızı sizlerle paylaşacağız. Taşköprü köyünün üstündeyiz. Evet, inekler de arkada gidiyorlar. Böyle güzel bir manzarası var oranın. Böyle gösterelim. Taşköprü. Alt taraf Taşköprü. Bu arkası Meydancık. Bu tarafta Kokliyet.
Şu an evet, görüyorsunuz bu kayalığı aşacağız. Kayalıktan sonra Taşköprü kışlasına çıkacağız. Oradan yayla araba yoluna çıkacağız. Ve sonra yaylaya çıkacağız.
Hoy hoy hayde nani oy oy oy. Bu canım kurban olsun nani nani hoy hoy hayde nani oy oy oy. Köyün Fadimesine nani nani hoy hoy hayde nani oy oy oy. Nani nani hoy hoy hayde nani oy oy oy. Nani nani hoy hoy.
İşte Göknar, Mansurak Deresi'nin bir ayağı da bu taraftan geliyor. Bir ayağı Papart'tan. Papart Vadisi, Papart Deresi'nden. Bir ayağı da buradan geliyor. Gürcistan sınırına yakın yerdeyiz yaylamız. Meydancık Yaylası. Yaylada şu an
Nani nani hoy hoy hayde nani oy oy oy. Cihanın tepesine nani nani hoy hoy hayde nani oy oy oy. Bu canım kurban olsun nani nani hoy hoy hayde nani oy oy oy. Köyün Fadimesine nani nani hoy hoy hayde nani oy oy oy. Nani nani hoy hoy hayde nani oy oy oy. Nani nani hoy hoy hayde nani oy oy oy.
kayalıkları açtık da göçtük. Zorlu bir yolculuğa başlayacağız. Çünkü ileride bir sapak var. Ve bu sapaktan geçmemiz mümkün değil. Eskiden orada ağaçlar, köprüler varmış. Fakat o yıkılmış. Şimdi ormandan kışlaya doğru bir dik rampa yürüyeceğiz. İneklerle birlikte ne kadar mümkün olacak bakalım. Nasıl bir şeyle karşılaşacağız. Haydi. Gidelim.
Yola başlıyoruz.
Oh, oh, nasıl bir şey kaldı mı sende neşe, benim keyfim dört köşe.
Bu dereden sonra gibi bir çatalak bir yere görüyorsunuz. Yolculuğumuz devam ediyor. Hiçbir sıkıntı, sorun yok. Uçurumlara çıktık. Burada bir manzara var. Karşıda neyler gözükmeye başladı. Ben gösterdiğim alan Taşköprü Yaylası'na ait. Yani neresidir orası? Orası. Ve sonunda çıktık. Ama nereye çıktık? Mesela o. Evet, burada evler yıkılmış. Bazı evler yıkılmış. Karın tipinin sonucu maruz kalmışlar işte böyle. Yıkılmış. Güzel yer. İşte şu karşıda araba yolu şurası. Şurası şöyle araba yolu. Yükler arabayla geldi. Eskiden araba yoktu tabii ki. Bu yolları da öyle çıkıyorlardı öküzlerle. Böyle bargi, yükler falan hepsi var giderler. Onlarla birlikte çıkıyorlardı işte. Bundan sonra yolumuz araba yolu. Otlak yok. Ondan dolayı burada biraz oyalanacağız. İneklerin otlaması için. Yaklaşık yarım saat 45 dakikadır buradayız. Ve inekleri dinlendirdik, biz de dinlendik. Taşköprü'nün kışlası.
Güzel bir su bulduk burada. Bu sende akıyor. Ondan nasiplenme öyle kana kana içtik sizin evinize de. Şimdi gidiyoruz. Bundan sonra yolumuz araba yolu devam edecek. Şu ana kadar zorlu aşamaya geçtik. Bundan sonra yayladan çıkıyoruz. Göstereyim sizlere. Bundan sonra yayla. Buralarda gösterelim. Buralar taş köprü inşası. Ulan onları niye bırakıyorsun kız? Su mu içiyorlar? Öyle güzel ladin, göknar, çamların arasından yürüyoruz. Lakin dikkatimi çeken bir şey var. Yani bir ormancı olarak dikkatimi çekiyor ister istemez. Burada bir hastalık söz konusu galiba ağaçlarda. Yani çoğu ağaçlar kurumuş ve bunların bu sahalardan dışarı çıkarılması gerekiyor. Bununla ilgili bir çalışma vardır. Aksi takdirde bu bulaşıcı bir hastalık büyük bir ihtimal ki çoğu ormanda var yani. Karşıda da var, burada da var. Meydancık ve kokliyet yaylasına doğru gidiyoruz. Gerçi eser kalmadı tabii şeylerden ama yalak derler, kürün. Kürün derler, kurumuş. Yani biraz kırsal. Uçurumlar da var. Cevizleri heyecanla beklediğimizi güzel. Bu arada Instagram, Facebook, Twitter adreslerimizi takip etmeyi unutmayın. Alta bırakacağım. Onları takip edin. Artvin'i keşfediyoruz böyle bir şekilde. Buralara yeni yollar yapılmış. Bu yollar yoktu. Ebru da almış başını gitmiş. Beklemiyor bizi Ebru da. Hiçbir şey yok etrafta. Toprağın içinden su akıyor. Tamamen saf. Temiz. Mükemmel bir şey. Yolculuğumuz İneklerin su içmesini falan görüyorsunuz yine. Hiçbir şey yok. Ne işe yarar ya? Toprağın içinden birden su akıyor. Asıl maden bu, doğal. Evet. Yaylaya neredeyse çıkmış durumdayız. Yaylanın sırtları gözükmeye başladı. Nereden baksan bir saatlik yolumuz var diyebiliriz. Çünkü inekler artık yürüyemiyor. Normal, biz de onlarla birlikte yürümemiz gerekiyor. Çünkü çok yoruldular. Ayrıca ağır inekler. Az bir şey kaldı. Şöyle göstereyim. Burası yaylanın sırtı. Buranın arkası Gürcistan. Keda köyü var. Evet, inekler de artık yaylaya geldiğinin farkına vardılar. Tabii yukarıda güneş olsa da hafif bir esinti var. İşte inekleri az yukarı sürüyoruz. Evren, dananın üstüne niye koydun onu?
Başka türlü ya, öyle koyunca gidiyor.
Dananın üstüne kapşonu koymuş. Sıcaklanmış zaten, ondan yürümüyor. Evet, yaylanın bir kısmı gözüküyor. Şöyle gösterelim yaylanın bir kısmını. Bu taraf Meydancı'ya ait. Meydancık. Burada kayalar var. Burada daha güzel yerler. Sigara içmeyen insan için ideal bir mekan. Hiç sigara içilmiyor. Topu topu toplasan üç tane sigara içmişimdir herhalde. Değil mi?
Ya, ya.
Öyle olmadı mı? Yani oksijenden artık kafamız yerinde değil. Şimdi size bir ağaç göstereceğim. Şöyle gösterelim. Görüyorsunuz. Yavaş yavaş yukarı doğru çıkıyor. Ayrıyeten bir de burada var. Görüyorsunuz. Onun dibinde dinlenecek. Yolumuza devam edeceğiz. Haydi bakalım. Şöyle bir şey de göstereceğim. Renk değiştiren mantar. Görüyorsunuz, yeşillendi.
Evet. Az kaldı. Birazdan yayla çıkacak karşımıza. Uzun yolculuğun sonunda yaylaya vardık. Böyle 15 dakikalık bir yolumuz kaldı. Değil mi Ebru? Yani ineklerle olmasa daha kısa sürüyor tabii ki de. Evet, birazdan karşımıza yayla çıkacak. Yaylaya doğru gidiyoruz. Haydi Ebru, yoruldu, haydi. Haydi. Evet.
Bir tane var.
Ne?
Biraz böyle.
Öyle viraj mı?
Evet.
Meydancık Yaylası. İşte göstereyim sizlere Meydancık Yaylası'nı. İşte Meydancık Yaylası. Taraf Kokliyet'e ait. Şu taraf burası ve burası. Burası Meydancı'ya ait. Şöyle. Burası da Kokliyet'e ait. Oraya çıkacağız. Az kaldı. Bakalım. Şurada da Koldiga hapilamız var. Delik kayamız.
Şişti. Ay, aha, ses bir. Ay, ay. Aha, üç, aha. Ay, ses bir. Kulaç bir. Son çocuklar. Eşya eksa. Orada burada. Hakinda. Varda git varda. Varda gel varda. Geliyor.
İnstagram, Facebook, Twitter adreslerimizi takip etmeyi unutmayın. Burada yazacak.
Takip etmeyin.